Arkadaşlar merhabalar, ben Gökhan İştipli. Ee, geçtiğimiz ders katılama komutlarının yani part design komutlarının hepsini işledik. Ee, geri kalan hocam işlemediklerimiz ne olacak diye sorarsanız eğer bunlar e, ileri eğit-, e, ileri düzey eğitim setinde olacaktır arkadaşlar. Biz bu sette başlangıç yani temel düzey eğitim setini anlatıyoruz şu anda. E, iki D komutlardan size bir projection komutlarım vardı arkadaşlar. Daha doğrusu project komutlarım vardı. Onları anlatacağım demiştim. Onları anlattıktan sonra artık tamamıyla iki D çizim ve üç D çizim komutları, katılama komutlarını anlatmış olacağım. Ondan sonra on beş tane olan bir üç D çizim örneklerim var. Buradaki komutları kullanmamız için onları geçiş yapacağız arkadaşlar. Şimdi öncelikle bir çizim yapayım. Şimdi şuraya bir tane şöyle bir şey çizmek istiyorum. Spline çizmek istiyorum. Bunu katılaştırıyorum arkadaşlar. Hatta mirror extend yapalım. Ve onaylarım. Böyle bir katım var. Ben şimdi bu düzlemde çizim, daha doğrusu şuradaki düzlemde çizim yapmak istiyorum. Arkadaşlar benim üç tane project komutum var. Bir tanesi Project üç D Elements, diğeri Intersection, yani, yani e, kesişim. Bu da nedir? Silüettir, yani yansıtmadır arkadaşlar. Ben ilk önce e, şu Project üç D Element'ten bahsedeceğim. Hatta şöyle bir şey yapsak daha güzel olur. Bu çizimim dursun. Ben bir tane daha çizim oluşturayım. Şunun üzerinde bir işlem yapmak istiyorum. Şunun çapını alayım. Dedim ki çap on iki. Ve buradan da yükseklik on beş. Gel bunu dedim yirmi milimetre delik del. <clears throat> Şimdi arkadaşlar buraya daha büyük bir delik delmek istersem eğer yüzeyi seçiyorum. Tekrardan çizim aç dedim. Geldim e, project komutuna tıkladım. Ve geliyorum burayı seçiyorum. Bırakıyorum. Benim çizgim ne oldu? Beyaz oldu. Ee, sizde bu sarı olabilir. Onun da nedeni şudur. Şurada create datum vardı. Neydi arkadaşlar? Geçmişte olan bağlantısını silmeydi o. Bunu aktif ederseniz. Şimdi gideyim project yapayım.
Bakın ne oldu? Çizgim sarı oldu. Hiçbir şekilde bunda değişiklik yapamıyorum arkadaşlar. Ee, burada da buna isolate dediğinizde tekrardan beyaza döner. Ama şunu çift tıklar sürekli açık bırakırsanız artık hangi çizgiyi seçerseniz seçin, yüzeyi de seçseniz çizgileriniz beyazdır. Şimdi tekrardan geldim. Bunu seçtim. Hemen arkadaşlar bakın ölçülendirmemi alıyorum. Diyorum ki buraya on sekiz yap. Zaten merkezde şu anda gel e, çık çizimden burayı da beş milimetre derinleştir diye hızlı bir şekilde e, işlem yapabilirsiniz. Bu birincisiydi. İkincisi, ben bu yüzeyden e, bu düzlem üzerinde tam çizgi almak istiyorum arkadaşlar. Fakat bunun hesaplaması çok zordur. Peki hocam ben bu ölçüyü, daha doğrusu bu çizgiyi nasıl çizeceğim diye sorarsanız eğer, bakın bize project komutlarımız bu konuda kolaylık sağlıyor. Şimdi intersect'i deneyelim. Diyorum ki bu yüzeyi seçiyorum. Bakın arkadaşlar düzlemimle yüzeyin kesiştiği yere çizgi oluşturdu. Eğer ki bunu ölçülendirmek istersem siz bu ölçüyü bulmanız çok zordur. otuz sekiz virgül sekiz yüz elli üç ölçüsünü. Yani istediğiniz kadar deneseniz de illaki yüz binde birlik bir hatayı oluşturursunuz arkadaşlar. Ama bu komutla intersect komutuyla, yani kesişim al komutuyla yaparsanız çok basittir. Hatta buraya e, çevresinde dolaşabilirsiniz arkadaşlar bu şekilde. Çizimden çıktığımda burada kare bir çizimim olur. Ee, ondan sonra bir tane kaldı. Onu da nereden yapalım? Nereden yapalım? Onu da şuradan yapalım arkadaşlar. Bu düzlemden yapalım. Start dedim. Daha doğrusu evet buradan yapalım. Şimdi geliyorum, diyorum ki buraya silhouette dedim arkadaşlar. Bakın. Yüzeyi seçtim, kabul etmedi. Geldim daireyi seçiyorum. Ve geldim buradaki daireyi seçiyorum. Bana ne yaptı? Şuradaki dairenin silüetini arkadaşlar buradaki düzleme oluşturdu. Başka seçme imkanı sunuyor mu bana? Evet, sunmuyor arkadaşlar. Bunu zaten genellikle dairelerde, dairesel parçalarda kullanırsak daha iyi olmuş olur. E peki hocam geri kalanını nasıl tamamlayacağız? Onları da şöyle tamamlayabiliriz. Gelip şuradaki yüzeyleri seçip direkt kesişimlerini aldırabilirsiniz. Ve kalan kısmı da gelip buradan line'dan kapatıp İşte çizimden çıkıp kaç milimetre? dokuz dedim. Şu şekilde bir çizim oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Evet, Project komutlarıyla benim anlatacaklarım bu kadar. Asıl Project komutları arkadaşlar size şöyle söyleyeyim. Yüzey e, komutlarında var. Direkt e, yani çizime girmeden işte diyorsunuz ki şu yüzeyle şu düzlemin kesişimini bana ver diyebiliyorsunuz. Ve gerçekten kolaylık sağlayan bir komuttur. Çok hızlı işlem yapmanızı sağlar. E, bu yüzden size ileri düzey eğitim setini tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, iki D çizim komutlarım tamamen bitti. üç D çizim komutlarımın yaklaşık olarak yüzde altmışını, yüzde yetmişini işledim. Onlar da bitti. Yani en azından size hobi olarak çalışma yapmanızı sağlayacak komutlardır. Diğerleri birazcık daha ileri düzeye giriyor arkadaşlar. Onlar başlangıç için gerek yok. Evet, bu dersimiz bu kadar. Bir sonraki dersimizde artık üç D çizim örneklerine başlıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi on beş tane çizim örneğimiz olacak. Ee, dilerseniz ki sizin de benim çizmemi istediğiniz bir resim olursa gokanistikli et gmail nokta com'a resminizi gönderebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.